Bence ama bu çok önemli bir şey ya. Türkiye'de çocuklara yönelik çok fazla şey yapılmıyor.
Çok kötü, çok kötü. Yapılan da çok kötü oldu.
Yani profe evet profesyonel de yapılmıyor.
Evet.
Mesela ben DreamWorks gibi hani bu firmaların o animasyon çizgi filmlerine aşığım yani. Bu yaşımda da aşığım ve ne
Ben de.
Hı.
kadar güzel işler beceriyorlar ve gerçekten de çok böyle hayati e, konulara dokunuyorlar. Gerçekten insan olmanın, e, insani duyguların değerini, önemini anlatıyorlar.
Evet, evet.
Temel kavramların, aile kavramının, aşkın, sevginin, üzüntünün ya da zorbalanmanın önemini anlatıyorlar. Ya inanılmaz seviyorum o animasyonları ama Türkiye'de gerçekten bu
Çok güzeldir.
Olmuyor.
konuya hiç eğilen yok ki e, şu konuda da çok büyük bir e, ya yani üzüntü hissediyorum. Bizim bir kahramanımız var. Mustafa Kemal Atatürk'e bu yapılmıyor. Yani insanların kahramanı yok ve olmayan kahramanları yaratıp bunu yapıyorlar. Ama bizim yani tüm dünyaya tanınmış, adını yazmış, hiçbir kimse tarafından hani unutulmayacak işler başarmış bir kahramanımız var. Buna en ufak bir animasyon yapılmıyor. Herkes film yapıyor.
Sence beceremiz, beceremediğimizden mi yoksa
Büyüklerin izleyebileceği. Bence o tarafta e, evet.
Önemsemiyoruz ya. Vallahi önemsemiyoruz.
önemsemediğimizden mi?
Şey, özellikle çocuk oyunlarında yani yapmadan önce işte hani bir gidip izleyelim bakalım son dönem neler yapılıyor hem İzmir'de, İstanbul'da.
Hı hı. Hı hı.
Gerçi birkaç tane var güzel e, İstanbul'da ama yani üç tane balon, bir tane palyaço burnu diye böyle
Hmm.
Evet.
nasıl çocuk anlamaz. Ondan sonra paralarını
Evet. Doğru.
Kesinlikle katılıyorum.
alalım.
Kesinlikle maddi bakıyorlar.
Aslında işte hedef kitle, oradaki hedef kitle de bu az önce saydığım bütün değerlerin temeli.
Aynen.
Yani o yaşta alabilecek, algısı en açık,
Evet, evet.
Evet.
bütün o temel kavramları, değer yargılarını en net verebileceğin yaş grubu. Bence zaten toplum olarak burada hata yapıyoruz. Yani biz bunu ortaokulda, lisedeki oyunlarda vermeye çalışıyoruz ama bunlar çok geçmiş oluyor artık.
Çok.
Yani çocukta bir şeyler şekillenmiş.
Aynen.
Asıl o yaş grubu dediğimiz yaş grubuna bunları vermemiz gerekiyor zaten.
Vermek gerekiyor. Yüzde yüz katılıyorum yani.
Ke, tabii ki kesinlikle öyle ya ama.
Ki yani Atatürk'ün bilinmesi, hayatının bilinmesi, yaptıklarını bilmesi, bunu bir ulusun gençliğine daha güzel şekilde anlatmanın yol olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Gerçekten düşünmüyorum. Yani bir film, onlarca film yapıldı ama her film işte bizim yaşımızdaki insanlara bir şeyleri anlatmaya yönelik.
Evet. Hı.
Ama doğru hedef o değil yani.
Doğru.
Sen onu gençlik nesline yapman lazım. Yeni nesle.
Biz yapalım mı lan?
İnşallah. Çok isterim biliyor musun? Yani en büyük gördüğüm ve üzüntü duyduğum açık bu ya.
Tamam, senaryosu bende.
Tamam.